Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli yöneticileri, sevgili konuklar, sayın basın, sevgili mesai arkadaşlarım ve çok kıymetli öğrenci arkadaşlarım. Yüksekokulumuz mobilya dekorasyon ve halı kilim programları ürün sergisine hoş geldiniz. Bugün öğrencilerimizin, öğretim görevlilerimizin rehberliğinde bir akademik yıl boyunca yaptıkları çalışmaları sizlerin beğenisine sunacağız. Amacımız ilçemizde yapılan bu özgün çalışmaların tamamını tanıtımını yapmak, siparişler almak, yüksekokulumuzun adını çevreye duyurmak ve alanında lider yüksekokullar arasına sokmaktır. Yüksekokullar ilçelerin aydınlanma kapısıdır. Okulumuzun ilçemizin sosyal, kültürel ve ekonomik yönden kalkınmasına yaptığı katkılar çok büyüktür. Yüksekokulsuz Gülnar ile bugünkü Gülnar'ı karşılaştırdığımızda okulumuzun ilçenin aydınlanmasına, çağdaşlaşmasına katkılarını çok net bir şekilde görmekteyiz. Elbette bunlar bu okulu yaşatmakla, geliştirmekle mümkün. Bu noktada Gülnarlı vatandaşlarımıza, kamu kurum ve kuruluşlarına çok büyük görevler düşmekte. Öncelikle Gülnarlılar, Gülnar Meslek Yüksekokulu'na sahip çıkmak zorundadırlar. Bugün Yüksekokulumuzda mobilya dekorasyon, halı kilim ve muhasebe olmak üzere toplam 3 programımızda 276 öğrencimiz yüksek öğrenim hayatını sürdürmektedirler. Bizler onları özgüven sahibi, hayata umutla bakabilen, Mersin Üniversitesi mezunu olmakla gurur duyan, aldığı eğitimle tam bir meslek elemanı olacak şekilde yetiştirmeyi amaç edindik. İleride bize verecekleri güzel haberler başarımızın göstergesi olacaktır. Bilgi çağındayız ve bilgisayar artık eğitimin vazgeçilmez malzemesi haline geldi. Bugün bilgisayar laboratuvarımızda 28 bilgisayarımız mevcut. Öğrencilerimiz alanlarıyla ilgili programları burada uygulamalı olarak öğreniyorlar. Ayrıca ders dışı zamanlarda laboratuvarımızı yine internet kafe olarak kullanmaktadırlar. Bu yıl geçmiş yıllarda başlattığımız çevre düzenlemesi çalışmalarına devam ettik. Yerleşke alanımızı yeni fidanlarla daha da yeşertmeye çalıştık. Mobilya dekorasyon programı öğrencilerimizin yaptığı çitlerle korumaya aldık. Ayrıca yine mobilya dekorasyon programı öğrencilerimizin yaptığı ve tüm Gülnarlıların beğenisini toplayan kamelyamız okulumuzun çehresini değiştirdi. Bu yoldaki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi okulumuz yerleşke alanında bir futbol sahamız var. Bu sahayı çimlendirme kararı aldık. Bu konuda belediye başkanımızın desteğiyle son aşamaya geldik. Umarım 1-2 hafta içerisinde çimlendirme çalışmalarımız tamamlanmış olacak ve gelecek yıl o sahada çim zemin üzerinde öğrencilerimiz maçlar yapabileceklerdir.
Belki de bu sayede Mersin Üniversitesi Kültür ve Spor Şenliklerinde çeyrek final oynayan futbol takımımız bize kupa getirecektir. Bizler Atatürk ilke ve devrimleri doğrultusunda laik, çağdaş, bilimsel ve teknik bir öğrenim yaptırırken öğrencilerimizin ders dışı zamanlarını da en iyi şekilde değerlendirmelerini sağlamak için de çalışmaktayız. Halk oyunları grubumuz, düzenlediğimiz masa tenisi ve futbol turnuvaları, ayrıca Türk ve dünya sinemasının gözde filmlerini gösterime sunduğumuz halka açık sinema günlerimiz, Gülnar'daki tüm eğitim çalışanları ve öğrencilerinin katılabildiği Lig TV maç gösterimlerimiz bu amaca yönelik faaliyetlerimizdir. Yaptığımız bu faaliyetlerin ilçe yüksekokul kaynaşmasına katkıları yadsınamaz. Birazdan öğrencilerimizin el emeği, göz nuru çalışmalarını hep birlikte göreceğiz. Sergimizi gezerken bu çalışmaların profesyonel değil, profesyonelleşme yolundaki öğrencilerimiz tarafından hazırlandığı göz önünde bulundurulmasını rica ediyorum. Yaklaşık bir ay sonra ikinci sınıf öğrencilerimizi mezun ediyoruz. Biliyorum ki onlar bu üniversiteyi, bu yüksekokulu seviyorlar. Onlardan isteğim Mersin Üniversitesi Mezunları Derneği vasıtasıyla bizlerle olan bağlarını sürdürmeleri. Bahsettiğim çalışmalar elbette yalnız yapılmıyor. Bir akademik yıl boyunca zamanlarını öğrencilerimizin özgürleşmesi için harcayan, özveri ile çalışan tüm akademik ve idari personelimize yürekten teşekkür ediyorum. Bizlerin rehberliğinde çalışmalarını büyük bir istek ve coşkuyla yürüten